Broken. My heart was broken to the core.
Evet, bugün 5 dakika programımızı çekmek üzere Kızılay Meydanı'ndayız. Şimdi değerli yarışmacımızı bulup onunla 5 dakika programında yarışacağız. Değerli Gold Yapı Gayrimenkul ve Avustralya'daki değerli yardımseverimizin katkılarıyla programımızı gerçekleştireceğiz.
I'll be the one you run to when you run away. Yeah, hey, yeah. Even when the lights go out, you feel like you.
Evet, şimdi yarışmacımızı bulduk. 5 dakika için yarışacağız. Öncelikle Gold Gayrimenkul ve Avustralya'daki değerli izleyicimize buradan teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. İnşallah yapabilirim.
Şöyle bir teşekkür edelim mi Gold Gayrimenkul'e ve Avustralya'daki izleyicimize?
Tabii, herkes. Teşekkür ederim.
Adını soyadını alabilir miyim ablacığım?
Hatice Kolbura.
Çalışıyor musun?
Yok, ev hanımıyım.
Çoluk çocuk.
İki tane çocuğum var. Bir kız bir oğlan. Mustafa Kemal'im var. Kübra Sudenur'um var. Öyle.
Başlayalım mı?
Tabii.
Şimdi öncelikle ben sana kurallardan bahsedeyim.
Tamam.
Her tezgahtan bir ürün alman gerekiyor ve sadece 50 liralık 1 kilo alabilirsin.
Tamam.
Şimdi ben sana şöyle parayı vereyim.
Tamam.
Ve süremizi başlatıyorum. Şimdi süremizi başlatıyorum.
Tamam.
Evet, başladık.
Tamam.
Şimdi geçebiliriz.
Kolay gelsin. Bir kilo çekirdek alabilir miyim? Bir kilo.
Abicim yarışıyoruz.
Ama bir kilo, bir kilo.
1 kilo.
Ne kadar?
Evet, şuradan domates alalım.
Bir kilo domates alayım. Bir kilo domates alayım. Acele olursak lütfen. Bir kilo portakal.
Ablacığım bir yerden bir tezgahtan al.
Ha, yok yok olmuyormuş. Ne kadar? Tamam. Hadi. Tamam hadi gel gel.
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz?
Gel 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 gel.
Abla çok hızlı. <laughs>
Pardon.
Ne alıyoruz?
Kıyma bir kilo.
Kıyma 1 kilo ne kadarmış?
Ne kadar kilosu? 50 lira olsun, 50 lira olsun.
50 liralık alalım biz.
Ay.
Evet. 3 dakika 10 saniye kaldı.
Lütfen acele olsun. Ama ben acele ettim ama. Hadi hadi lütfen.
Ablamız heyecanlı. <laughs> Peynir alalım mı?
Peynir alalım.
50 liralık peynir alalım. Evet, şimdi nereye koşuyoruz?
Abi. Vallahi gel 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 gel.
My heart was broken to the core.
I was hopeless.
Bir kilo salata koyar mısınız?
Bir kilo salatalık ablaya.
Lütfen lütfen hadi.
Without you, I know I would never make it through the pain.
Nereye geçiyoruz?
Bir kilo biber alayım, bir kilo biber lütfen.
Evet, biberimiz.
Ne kadar kilosu? 20 TL. Of vallahi heyecanlandım ben ya. Verdim parasını.
Kolay gelsin.
Ne kadar kilosu? 20 lira o.
Son 30 saniye.
Aha.
Even if your tears fall down like waters in the rain.
Of. Bir kilo domates.
Haydi.
Bir kilo domates, bir kilo domates. Ne kadar?
Son 5 saniye. 3, 2, 1.
Tamam.
Bitti.
Tamam. Ay yoruldum.
Hadi gel abla şöyle. Şöyle koyalım. Ablamız neler almış bakalım.
Ay. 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 Çok yoruldum.
Ne kadar paramız arttı bir bakalım mı?
Bakalım. Ay.
Şöyle.
Ay. 50, 60, 70, 80.
Şöyle bakalım ne kadarımız artmış. 50, 70, 80, 90,
Bu kadar.
92 lira paramız arttı 350 liradan. Şimdi eve aldım bir bakalım şöyle.
Bakalım. Bir kilo domates. Bir kilo muz.
Evet.
Bir kilo şey, çekirdek.
Çekirdek, peynir,
Peynir. Bam patla.
bakla, biber aldık, kıyma aldık, fasulye,
Hı hı. Biber. Kıyma. Fasulye. Salatalık. Domates.
domates. 258 liralık alışveriş yapmış olduk.
<laughs>
Ablamıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel günlerde yemesini istiyoruz.
İnşallah hayırlı olsun. Size teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar diyelim bir de.
Hayırlı bayramlar olsun herkese.